Kadar gelmedi ama e, Trump zaten daha önceki e, Brunson'la ilgili söylediği ifadelerde bir an önce onu getirmek istediği, karşılamak istediği yolunda bazı ifadeler vardı. Dolayısıyla bu bir sürpriz olmaz. Bu oldukça büyük bir e, kutlamaya da dönüştürülebilir. Dediğim gibi e, Cumhuriyetçi e, Parti'nin özellikle güneydeki e, güney kanadının, yani Amerika'nın güneyindeki şehirlerde e, oylarda konsolidasyonu sağlamak için ve sandığa bu seçmenleri götürmek için oldukça önemli bir şey.
Hı hı.
Şimdi şurada bir parantez açıp söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi Amerika'daki seçmen sayısına baktığımız zaman özellikle başkanlık seçimlerinde dahi sandığa gitme oranının yüzde altmış altmış beş olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bu ara seçimlerde daha da düşüyor. Hatta yüzde ellinin altına da düşüyor. Dolayısıyla buradaki e, sandığa götürülebilecek her seçmen Trump için oldukça önemli. Şu anda bir yandan demokratlar da biliyorsunuz özellikle bu e, Anayasa Mahkemesi atamasından sonra büyük bir mobilizasyon sürecindeler ve Trump için de bu e, Brunson'ın Amerika'ya getirilmesi e, oy, e, bir şekilde kendini göstermek için bir e, diplomatik zafer olarak sunulmak için iyi bir enstrüman olarak görülecektir.
Ee, Kılıç Bey, son bir soru. Ee, yakından takip ettiniz ve aslında bu anlamdaki haberin merkezinde olduğunuz için size soruyor olayım. Lindsey Graham, e, Amerikalı bu senatörün e, iki cümlesi var. Arkadaşlarım kulağıma söylediler. Bir taraftan da e, bu e, şeyden, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamayı gönderdiler. E, söz konusu kişinin ki e, Pensilvanya'daki elebaşı olduğu e, söz konusu kişinin eylemlerinin Türk hükümetine karşı olup olmadığı ve suç sınırına girip girmediği inceleniyor diyor bu kararın hemen ardından. E, yani bu kararın sonrasında o Pensilvanya'daki elebaşı ve FETÖ'nün oradaki e, varlığına dair e, bir değişim, bir hamle, bir e, farklı bir bakış açısı Amerikan Senatosu'ndan ya da Amerikan yönetiminden bekliyor musunuz?
Şimdi olması gereken bu. Muhtemelen e, bu bir şekilde e, Türkiye'deki hukukun işleyişi ve bu süreç sonunda Brunson'ın Amerika'ya geri gidişi e, her ne kadar ceza verilmiş olsa da yurt dışı yasağının olmadığı ve cezasının da kalan cezasının da tehir edilip Amerika'ya geri gidebilmesi. Burada da bir e, özellikle Türkiye'ye yakın kesimlerde e, bunun karşılığında Amerika'nın da e, üstüne düşen e, görevi yapması gerektiği, hukukun üstünlüğü çerçevesinde e, ce, e, bazı suç işleyenlerin ve Türkiye'ye karşı suç işleyenlerin, Amerika'da bulunan Türkiye'ye karşı suç işleyenlerin de bir şekilde e, ad, en azından adalet önüne çıkarılması gerektiği konusunda düşünceleri olacaktır. Lindsey Graham biliyorsunuz daha önce de Y P G konusunda Amerika'nın yaptığı yanlışları sıklıkla dile getirmişti.
Hı hı.
Hem Senato'daki toplantılarda ve bu süreçte de özellikle Brunson sürecinde e, oldukça önemli bir rol oynadı. İki ülkenin ilişkilerinin e, daha fazla olumsuz etkilenmemesi için elinden geleni yaptı ve bu noktada Bu yaptığı son açıklama e, özellikle e, Gülen'in iadesi konusunda yaptığı açıklama oldukça önemli ve bu açıklamanın da bir şekilde devamı gelecektir. Senato'da da e, Lindsey Graham bu havanın oluşmasında çok önemli bir rol oynayabilir.